Merhaba, Tacirler Yatırım Ekonomisti Ekin Çınar ben. Gelecek haftanın yurt içi veri gündemine ilişkin bir video çekelim istedik sizlere. Yoğun bir veri akışı olacak yurt içinde. Piyasa katılımcıları anketi başta olmak üzere pek çok veri takip edeceğiz. Dilerseniz pazartesi günden itibaren neleri takip edeceğiz hızlıca başlayalım. Şimdi yeni haftaya hazine ihaleleri ve bütçe verileriyle başlayacağız. Hazine ve Maliye Bakanlığı gelecek hafta içerisinde iki gün boyunca ihale ve doğrudan satış düzenleyecek. Pazartesi günü iki yıl vadeli sabit kuponlu ve altı yıl vadeli değişken faizli iki tahvil ihalesine çıkacak. İhale sonuçları gün içerisinde geldiğinde biz yakından takip ediyoruz. Ertesi günün günlük bülteninde de sonuçları paylaşıyoruz. Yine pazartesi günü saat on birde Kasım ayına ilişkin bütçe verileri açıklanacak. Son gelen veriler çerçevesinde Ocak-Ekim döneminde bütçe açığı bir nokta üç trilyon liraya ulaşmış durumda. Faiz dışı açık ise iki yüz on bir buçuk milyar lira civarında. Hatırlarsanız geçtiğimiz yılın Aralık ayında deprem harcamalarının tahakkuk etmesiyle birlikte bütçe açığında çok ciddi bir artış olmuştu son ayda. Bu yılın son ayında da benzer bir hareket e, görmeyi bekliyoruz. Şimdi iki bin yirmi dört yılı için belirlenen deprem harcaması tutarı bir nokta üç trilyon lira. Ancak bu e, tutarın henüz tamamen bütçeye yansımadığını görüyoruz. Deprem harcamalarının büyük bölümünün muhasebeleştirildiği belirli kalemler var bütçenin alt kalemlerinde. Buradan takip edebiliyoruz bu tahakkuk durumunu. Henüz bu harcamanın büyük kısmı bütçede yok. Dolayısıyla da aynı geçtiğimiz yılın Aralık ayında olduğu gibi e, bu yılın son ayında da deprem harcamalarının tahakkuk etmesiyle birlikte bütçe açığında Aralık ayında önemli bir artış yaşanabileceğini değerlendiriyoruz. Pazartesi günü açıklanacak olan veri Kasım ayına ilişkin veri. Dolayısıyla bir sonraki datada bu hareketi daha net görmeyi bekliyoruz. Bizim bütçe beklentilerimiz de iki bin yirmi dört yıl sonuna ilişkin bir nokta seksen altı trilyon liralık bir bütçe açığıyla bu yılı kapatacağımız yönünde. Gayri safi yurt içi hasılanın yüzde dört nokta üçüne denk geliyor. Bu O V P tahmininin bir miktar altında. Biz bu yılda, gelecek yılda bütçe açığının O V P tahminlerinin bir miktar altında gerçekleşmesini bekliyoruz. Zaten O V P tahminleri çok ciddi bir bütçe açığı beklentisini işaret ediyor. Aslında beklentinin altında olması da ciddi bir mali sıkılaşma anlamına gelmiyor. Çok ciddi bir açıktan bahsediyoruz. iki trilyon liraya yakın. Ama yine de bu resmi tahminlerin bir miktar altında gerçekleşebileceğini hesaplıyoruz. Salı gününe geldiğimizde yine hazine ihaleleri ve doğrudan satışı var ve bu salı günkü ihaleler ve doğrudan satışla birlikte Aralık ayı iç borçlanma programını hazine tamamlayacak. Salı günü üç yıl vadeli TÜFE endeksi ve on yıl vadeli sabit kuponlu iki tahvil ihalesi gerçekleşecek. Yanı sıra iki yıl vadeli kira sertifikası doğrudan satışı düzenlenecek. Hazinenin iç borçlanma tutarları, burada maliyetleri bizim için önemli. Hangi getiriyle ne kadar taleple borçlanıyor? Ortalama bileşik getiri ya da dönemsel getiri ne düzeyde oluşuyor? Aslında piyasa faizlerini de yakından izlemek açısından önemli bir gösterge. Dediğim gibi sonuçları günlük bültenlerde sizinle paylaşıyoruz.
Bu ay içerisinde toplamda borçlanma, iç borçlanma öngörüsü yüz otuz iki milyar lira. Şimdiye kadar yetmiş dokuz milyar liraya yakın bir borçlanma gerçekleşti. Dolayısıyla gelecek haftada bu yüz otuz iki milyar lira olan iç borçlanma öngörüsünü tamamlayacak şekilde bir borçlanmaya gitmesi beklenebilir. Salı günü konut fiyat endeksi verileri gelecek. Yine önemli veriler. Bunlar evet çok piyasa etkisi olma-, olmayan, özellikle de endeks üzerinde anlık hareketlilik yaratmayan ama aslında bize ekonominin gidişatına ilişkin belirli, e, öngörüler sunan veriler. Dolayısıyla önemli. Şimdi, e, konut fiyat endeksi Kasım ayına ilişkin açıklanacak salı günü. En se-, en son Ekim ayında gelen veri de reel bazda yıllık yüzde on beşe yakın bir düşüş vardı. Ve burada şu önemli, konut fiyat artış oranı yılbaşından bu yana, yani Ocak ayından bu yana yıllık enflasyon artışının altında kalıyor. Dolayısıyla bu bence önemli. E, yine bu endeks verileri geldiğinde detaylı analizlerimizi günlük bültenimizde paylaşıyoruz. Çarşamba günü konut satış verileri var ve kısa vadeli dış borç istatistikleri var. Şimdi konut satışlarında yine Kasım ayına ilişkin gelecek konut satış verileri çarşamba günü. Ekim ayındaki konut satış verisinde çok ciddi bir yükseliş görmüştük. Aralık iki bin yirmi ikiden bu yana en yüksek seviyesine ulaşmıştı. Toplam konut satışları yüz altmış beş bin yüz otuz sekiz adetle. Aylık bazda yüzde on yedinin üzerinde bir artış vardı. Yıllık bazda ise yüzde yetmiş altılık bir artış vardı. Burada ipotekli konut satışlarındaki artış dikkat çekiciydi. Yükselen faiz ortamında bir miktar ipotekli konut satışında geçtiğimiz aylarda daha cılız artışlar görüyorduk. Ama belki faiz indirim beklentilerinin de burada etkili olduğunu ifade edebiliriz. Ekim ayındaki bu hızlı yükselişin devamının görülüp görülmeyeceği önemli olacak. Çarşamba günü saat onda gelecek olan Kasım ayı verilerinde. Yine aynı saate Ekim ayı kısa vadeli dış borç istatistikleri var. Dış borç istatistikleri bizim için önümüzdeki bir yıllık süreçte Türkiye'nin dış finansman ihtiyacı ne boyutta bunu görmemizi sağlıyor. Dolayısıyla yine bizler için önemli bir veri. Evet, e, piyasada çok, e, fiyatlamaları değiştiren, anlık hareketlilik yaratmayan ama orta uzun vadede Türkiye'nin dış finansman ihtiyacına yönelik bizlere bir öngörü sunan veri. Şimdi, e, Ekim ayı verisi açıklanacak. En son Eylül ayında açıklanan veri de yüz yetmiş altı nokta dört milyar dolardı kısa vadeli dış borç stoku. Şimdi biz bu veriler içerisinde kalan vadeye göre kısa vadeli dış borç stoku verisini takip ediyoruz. Yani orijinal vadesine bakılmaksızın vadesine bir yıl veya daha kısa kalan dış borçları yakından takip ediyoruz. Bu oran ise Eylül itibariyle iki yüz otuz üç nokta bir milyar dolardı. Bunu alıyoruz. Bu veriden, e, Türkiye'deki yerleşik bankaların ve özel sektörün, e, yurt dışı şubeleriyle iştiraklerine olan borçlarını çıkarıyoruz. Elde ettiğimiz meblağ, e, en son iki, iki yüz on iki milyar dolar civarındaydı. Buna da önümüzdeki on iki aylık cari açık beklentimizi ekliyoruz. Yaklaşık toplamda iki yüz yirmi beş milyar dolarlık bir rakama ulaşıyoruz. Bir veriye ulaşıyoruz.
Bu da bize Türkiye'nin önümüzdeki bir yıllık süreçteki dış, dış finansman ihtiyacını veriyor. Nasıl hesapladığımızı ve nasıl bulduğumuzu biraz detaylandırmak istedim. Dolayısıyla en son gelen Eylül verileriyle birlikte, Eylül kısa vadeli dış borç istatistikleri verileriyle birlikte Türkiye'nin önümüzdeki bir yıllık süreçteki dış finansman ihtiyacını yaklaşık iki yüz yirmi beş milyar dolar olarak hesaplıyoruz. Ekim ayına ilişkin gelecek olan çarşamba günü saat onda açıklanan verilerle bunu yeniden oturup hesaplayıp ertesi günün bülteninde sizinle paylaşıyor olacağız. Perşembe günü haftalık, her hafta perşembe günü saat iki buçukta açıklanan haftalık Merkez Bankası verileri gelecek. E, menkul kıymet istatistikleri, para banka istatistikleri ve rezervler. Menkul kıymet istatistikleri dediğimiz data, yabancı yatırımcının standart portföy kanallarında ilgili hafta içerisinde net alıcı mı, net satıcı mı, ne kadar aldığı, ne kadar sattığı yönündeki veri. En son dün açıklanan veride yirmi dokuz Kasım altı Aralık verisini görmüştük. Hisse senedi piyasasında, piyasasında da, tahvil piyasasında da sınırlı da olsa bir net yabancı satışı görmüştük. Hisse tarafında yüz elli yedi nokta altı milyon dolar, tahvil piyasasında ise repo hariç, repo işlemlerini çıkarıp hesaplıyoruz. Yaklaşık yüz milyon dolarlık bir satış vardı. E, yılbaşından bu yana zaten hisse senedi piyasasındaki satış, e, iki milyar doları aşmış durumda. E, bu yıl istenilen yabancı ilgisi ne yazık ki bu, bu tarafta görülmedi. Para banka istatistikleri gelecek yine aynı saatte dediğim gibi. Para banka istatistiklerinde de yurt içi yerleşikler, yani bizler e, ne kadar döviz alıp döviz satmışız bunu görebiliyoruz. D T H değişimlerini görebiliyoruz. Biz hem altın dahil D T H'ları hesaplıyoruz hem de altını çıkarıp direkt doğrudan döviz talebi ne yönde evrilmiş bunu hesaplıyoruz. Aynı zamanda hane halkını ayrı hesaplıyoruz, kurumları ayrı hesaplıyoruz. Bazen, e, kurumlardan gelen güçlü bir talep D T H artışına yol açabiliyor ama aslında hane halkının önemli bir döviz talebi olmadığı halde. O yüzden bu ayrımları önemsiyoruz ve bu iki, e, hem hane halkını hem kurumları altın dahil ve altın hariç olmak üzere iki farklı şekilde hesaplıyoruz. Şimdi Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecine yaklaşırken, e, yurt içi yerleşiklerin dövizle ilgili beklentileri, T L ile ilgili beklentileri burada çok kritik. E, hatırlayacaksınız otuz bir Mart seçimleri öncesinde de kurda böyle bir kopuş beklentisi, e, çok hızlı bir T L'de değer kaybı beklentisiyle, e, ciddi bir döviz talebi oluştuğunu görmüştük. Özellikle Mart ayının son iki haftasında. Ancak yayınlarımıza da sık sık dile getirmiştik. Biz seçimlerden sonra böyle bir hareket beklemiyoruz. E, artık dengeler çok farklı bir yerde. E, para politikasının konumlan-, konumlanması çok, e, sıkı bir yerde. E, dolayısıyla T L'nin gardı güçlü şeklinde yayınlarda da paylaşmıştık. E, dolayısıyla aynı korku faiz indirimlerine yaklaştıkça yeniden cereyan edecek mi? Bu önemli. Bunun da en net izleyebileceğimiz yer işte bu her perşembe gelen, e, para banka istatistikleri. Henüz böyle bir panik alımı yok. Hatta dün açıklanan veride yirmi dokuz Kasım altı Aralık verisinde ciddi bir D T H satışı var. Altın hariç parite etkisinden arındırılmış, parite etkisinden arındırıyoruz bu veriyi bu arada.
Altın hariç parite etkisinden arındırılmış D T H'lar, yurt içi yerleşiklerin, bizlerin de D T H'ları iki buçuk milyar dolar düştü. yirmi dokuz Kasım altı Aralık haftasında. Altını ekleyip baktığımızda bu düşüş iki nokta yedi milyar dolara çıkıyor. Yani hem altın tarafında satışta yerleşikler hem de D T H tarafında. Dediğim gibi merkezin faiz indirim sürecine yaklaştıkça burada yerliden bir döviz talebi oluşacak mı oluşmayacak mı bunu gözlemlemek açısından önemli. Şunu da hatırlatmakta fayda var. otuz bir Mart seçimlerinden bu yana yerleşiklerin D T H satışı yirmi milyar doları aştı. Yani seçimlerden önce e, kurdaki bir kopuştan korkup döviz alan yerlinin tamamen nette artık döviz sattığını, yirmi milyar doların üzerinde döviz satıcı konumda olduğunu görüyoruz. E, bu da aslında T L'ye yönelik artan güven açısından da önemli bir sinyal bizim için. Ve rezerv verileri gelecek yine aynı gün. Bu perşembe günü iki buçukta üç önemli bu başlık açıklanıyor. Biz perşembe gününden önce analitik bilanço üzerinden rezerv değişimini e, hesaplayıp bir tahmin çıkarabiliyoruz. Pazartesi günü açıklanıyor bugünün analitik bilançosu, Merkez Bankası'nın analitik bilançosu. E, pazartesi günü öğle saatlerinde analitik bilanço açıklandıktan sonra oturup hesaplamalarımızı yapıyoruz. Salı günkü bültenimizde de biz Merkez Bankası rezervlerinin şu şu hafta bu kadar arttığını ya da azaldığını tahmin ediyoruz diye sizinle paylaşıyoruz. O yüzden salı günkü bültenimizde e, muhtemelen bu hesaplamalarımıza yer veriyor olacağız Perşembe günkü resmi veri öncesinde. Ve gelelim Cuma gününe. Aslında bence önümüzdeki haftanın en kritik iki verisi Cuma günü açıklanacak. İlki piyasa katılımcıları anketi saat onda. Bu ankete biz de katılıyoruz. E şu açıdan önemli. Biz genellikle piyasa katılımcıları anketinde katılımcıların enflasyon tahminlerini çok daha yakından gözlemleriz. İlgili ayda ne bekliyorlar e, enflasyon artışını, yıl sonu tahminleri nereye evriliyor şeklinde. Ama tahminim bu ankette birazcık daha politika faizi beklentileri öne çıkacak. Çünkü biliyorsunuz Aralık toplantısında Merkez Bankası'nın bir faiz indirimine gideceği beklentisi hakim piyasada ve yüz mü yapacak, yüz elli mi yapacak, iki yüz elli mi yapacak çokça dillendirilen farklı senaryolar var. Yabancı kuruluşlar daha çok iki yüz elli baz puanla başlayacağı görüşünde. Biz biraz daha temkinli adımlar atmasını umuyoruz ya da bekliyoruz diyeyim. E, dolayısıyla o konsensus nerede oluşacak ki Merkez Bankası da bu anket sonucunu çok yakından takip ediyor ve politika kararları alırken bu anket sonuçlarına baktığını da daha önceki ifadelerine dile getirmişti Başkan Karahan. O yüzden önemli. Şimdi en son Kasım ayı anketi var elimizde. Kasım ayı anketinde iki bin yirmi dört yıl sonu TÜFE beklentisi kırk dört civarındaydı. Şimdi artık haftaya Cuma günü açıklanacak ankette bunun yükselmesini bekleriz bir kere. Çünkü Kasım ayı da beklentinin üzerinde geldikten sonra enflasyonun yüzde kırk dört gibi bir yerde kapanmayacağı aşikar. kırk beş buçuk civarında, hatta ben şu an modelimi açıp bakıyorum. Biz bu yılın bu yılı tam olarak kırk beş nokta kırk ikide bitirmesini bekliyoruz yıllık TÜFE'nin. Dolayısıyla Cuma günü açıklanacak olan Aralık ayı piyasa katılımcıları anketinde de katılımcıların iki bin yirmi dört yıl sonu TÜFE beklentisinin yüzde kırk beşin bir miktar üzerine yükselebileceğini tahmin ediyoruz. Dediğim gibi bu yıl sonu beklentimiz kırk beş nokta dört.
Biz gelecek yıl sonu tahminimizi yüzde yirmi altı düzeyinde şu anda tutuyoruz. Ama burada tahminimize yönelik riskler yukarı yönlü. E, bunu da hemen her yerde vurguluyoruz. Henüz yeni yıldaki yönetilen, yönlendirilen fiyat ve vergi ayarlamalarını görmedik. Asgari ücret artışını görmedik. Dolayısıyla bu zamlar netleştikten sonra oturup tekrardan enflasyon tahminimiz üzerinde çalışmamız gerekecek. Şu andaki elimizdeki verilerle oturup bir tahmin çalışması yaptığımızda gelecek yıl sonu için yirmi altı oranını hesaplıyoruz. Ama dediğim gibi riskler burada yukarı yönlü. Ve Cuma günü yine P P K'dan da şu, bahsettiğim beklentimizden, dediğim gibi pek çok kurum aslında hemen her kurum bu Aralık toplantısında faiz indirimi geleceği konusunda hemfikir. Çünkü yapılan iletişim bu şekilde. Yani şunun altına çizmek isterim. Merkez Bankası'nın ne yapması muhtemel sorusunun cevabı faiz indirmesi muhtemel. Ama ne yapmalı sorusunun cevabı faiz indirimi değil. Çünkü Eylül'den bu yana yıllıkta da aylıkta da enflasyon gerçekleşmeleri tahminlerimizin üzerinde geliyor. Bizim tahminlerimizin de üzerinde geliyor. Merkez Bankası'nda tahminlerin üzerinde gel- geliyor. Hatırlayın en son enflasyon raporunda, ki burada iki ay öncesiydi henüz, yıl sonuna ilişkin enflasyon tahminini yukarı revize etti ve ufuk bu kadar darken, yani yıl sonuna bu kadar az zaman kalmışken belirlediği yıl sonu tahmini bile tutmayacak. O yüzden de e, hem piyasa tahminlerinin bu kadar üzerinde kalan bir enflasyon görünümü varken kamu fiyat e, ve vergi ayarlamalarını görmeden, asgari ücret artışını görmeden önden bir faiz indirimi aslında çok da alanı yok ve yapılmamalı görüşündeyiz daha çok. Ama yaptığı iletişim faiz indirimine gideceği yönünde. Yani biz faiz indirimi bekliyoruz derken faiz indirmeli görüşünde olduğumuz için değil, gelen sinyaller bu yönde olduğu için bunun tekrar altını çizmek isterim. Biz kurum olarak piyasa beklentilerinin yoğunlaştığı iki yüz elli baz puandan daha sınırlı bir indirim gelebileceğini düşünüyoruz. Çünkü Kasım'da iki nokta iki idi, arındırılmış artış iki nokta dokuzdu. Bunun bir miktar frenine basılmasına yol açacağı görüşündeyiz. yüz elli baz puanlık bir indirim şu aşamada daha olası gibi duruyor bizim nezdimizde ama piyasa katılımcıları anketindeki sonuçlar bu açıdan önemli olacak. Ve yine Cuma günü tüketici güven endeksi verisi. Şimdi e, bu niye önemli? Bize yurt içi aktiviteye ilişkin önemli bir sinyal veriyor. Belirli öncü göstergeler var. Reel kesim güven endeksi gibi, tüketici güven endeksi gibi, P M I verileri gibi, kredi kartı harcamaları gibi, kredilerdeki haftalık eğilim artışları gibi. Biz bütün bunları alıp büyümeye yönelik belirli sinyaller yakalayabiliyoruz. Tüketici güven endeksi en son Kasım ayında gerilemişti. seksen nokta altı seviyesinden yetmiş dokuz nokta sekize. Ee, önümüzdeki hafta açıklanacak olan bir Aralık verisi. Ekim ayı öncü göstergelerinde sınırlı bir iyileşme vardı. E, o yüzden de şöyle yorumlar duymuşsunuzdur. Son çeyrek büyümesi üçüncü çeyreğe göre bir miktar iyi bir yerde oluşabilir. Bu sinyallerin devam edip etmeyeceğini görmemiz açısından işte haftaya cuma açıklanacak veri o. E, Kasım ayına ilişkin açıklanan tüketici güven endeksi yeniden düşüşe geçti Ekim ayındaki iyileşme sonrasında. Kasım ayındaki eğilim bu açıdan önemli. Şimdi henüz E, son çeyreğe ilişkin verilerin yarısını dahi almadık. Çok erken bir dönem büyümeye ilişkin net bir şey söylemek için ama e, şimdiye kadar gelen veriler, şu ana kadar açıklanan son çeyrek verileri, öncü veriler, son çeyrek için üçüncü çeyreğe kıyasla bir miktar daha ılımlı, daha iyimser bir talep görünümünü işaret ediyor. Biz iki çeyrek üst üste çeyreksel bazda daraldık. Şimdiye kadar gelen veriler son çeyrekte sınırlı da olsa pozitif bir büyüme olabileceğini bize gösteriyor çeyreksel bazda. Ama tabii ki dediğim gibi bu yeterli veriye sahip değiliz. İşte haftaya gelecek olan Aralık tüketici güveni bize cebimize bir veri daha ekleyecek. Bu açıdan önemli. Gelecek haftanın verileri bu şekilde. Detaylıca değindik. Önemli veriler hepsi bize hem aktiviteye yönelik hem döviz talebine yönelik hem de genel gidişata yönelik önemli sinyaller verecekler. Bu haftalık size aktaracaklarımız bu kadar. Ee, ekonomik veri takvimimize tacirler nokta com nokta tr web sitemiz üzerinden de ulaşabilirsiniz. Herkese şimdiden iyi bir hafta sonu diliyoruz.